Şey yapayım, bitirin hemen yaparsın.
Tamam.
Sayın Akşener'de PKK'lı Suriyeli Sofi Nurettin isimli lakaplı terörist imha edildiği için, etkisiz hale getirildiği için zannediyorum bizim Filistinlere üzüldüğümüz gibi Sayın Akşener de PKK'nın Suriye elebaşının öldürülmesine üzüldü.
Evet.
O yüzden Netanyahu gibi diyor. Çünkü Tayyip Erdoğan kimi eğer ölüm emri vermişse kime vermiştir? Teröristlere ölüm emrini vermiştir.
Evet.
Tayyip Erdoğan mazlumlara ölüm emri vermez. Tayyip Erdoğan Türk devleti adına anayasal yetkisini kullanarak Türk Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı olarak terörle mücadele etmektedir. Türk devleti teröristleri öldürmektedir. İsrail'e göre terörist kimdir? Filistinlidir. Türkiye'ye göre terörist kimdir? FETÖ'cüler teröristtir. Kimdir terörist? PKK'lılardır. Kimdir? DAEŞ'lilerdir. Kimdir? Türk devletine silah çeken kim varsa hepsi o teröristtir. İşte Sayın Akşener'in Netanyahu'ya benzetmesini de ben ancak buna buldum. Çünkü kendisinin çok üzgün olduğunu düşünüyorum. Belki de bakanlık vermeyi düşündüğü bir Suriyeli PKK'lı ve işbirliği yapacağı, memleket masası diye bir masa kurup oturup konuşacağı. Ben bunu üzüntüsüne bağlıyorum.
Anlıyorum.
O yüzden anlayışla karşılıyorum.